İkinci cilt, 67. mektup. Namaz müminin miracıdır. Allahü Teala en çok secdede olan kulunu sever. Cemaat ile namaz kılıp dua edene Allahü Teala dilediğini verir. Evde kılınan namaza bir sevap, mahalle mescidinde 25 sevap, büyük camide 500 sevap, mescide Aksa'da bin sevap, benim Medine'deki bu mescidimde 50 bin sevap, mescide Haram'da yüz bin sevap vardır. Bu beş vakit farz namazı, cemaat ile kılmaya devam eden, sırat köprüsünü şimşek gibi geçecektir. Allahü Teala onu sabıklarla haşredecektir. Allahü Teala onu dertlerden, belalardan muhafaza eder. Ona Allah yolunda ölen bin şehit sevabı verir. Kur'an ehli Allah ehlidir. Hadisi şerifleri meşhurdur. Dünyaya düşkün olan hafız, Kur'an'ı ehli olamaz. Evvelce okudukları ebrar amelidir. Kelime-i tevhidi tekrar etmek çok faydalıdır ve terakkiye sebep olur. Bu mübarek kelimenin bereketiyle kalp mahlukların sevgisinden temizlenir. Kur'an-ı Kerim okumaya ehil olur. El Vakıa suresindeki onu ancak temiz olanlar tutar. Ayet-i kerimesi kalp temizliğine de şamildir. Allahü Teala'ya aşık olanlar Allah kelamını dinlesinler. Allahü Teala ile konuşmak isteyen Kur'an-ı Kerim okusun. Allahü Teala hafızları sever. Onlara düşman olan Allahü Teala'ya düşman olur. Onları seven Allahü Teala'yı sevmiş olur. Hadisi şeriftirler.